Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Ki umarım ki iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun, çok iyiyiz. Şimdi arkadaşlar ee, dün Mehmetcan'ın biliyorsunuz ki videosunu paylaşmıştım. Yalan yok, ee, çok tereddüt ettim ben o videoyu paylaşırken Mehmetcan'a. Daha erken olduğunu düşündüm. Videoyu kaldıracaktım. Sonradan dedim boş ver dedim, gerek yok dedim kaldırmaya dedim. Arkadaşlar bugünkü videomda ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, şimdi buraya geldik. Ee, normal evimize. Köyün içindeki eve. Şimdi size buralarda çekim yapacağım. Yani buraları çekeceğim, göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki neyi çekeceksiniz, zaten biliyoruz. Ee, videoda anlarsınız çekerken arkadaşlar, öyle diyeyim. Şimdi burada hiç fazla uzatmayacağım. Videoyu izledikten sonra lütfen bol bol beğeni yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim, unuttum. Neyse, videonun aklına gelir. Hadi bakalım videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar burayı gördüğünüz şekilde full yaprak. Bu yaprakların sebebi bu cevizler. Biz genelde burayı biliyorsunuz ki videolarda da görüyordunuz. Süpürüyorduk. Bu kadar yaprak olmuyordu. Bu kadar pis olmuyordu buralar. <coughs> Şimdi şöyle bakarsanız sadece yaprak var. Tamam, sizi de çekeceğim hadi. Arkadaşlar bu arada bunlar da yeni enükler. Bizim yine bunlamış, <laughs> doğum yapmış. Şimdi beni fazla tanımıyorlar. Anca tanıyorlar, anca alışıyorlar bana. Çünkü ben buradan giderken bunlar daha yeni doğmuştu. Bir küçük enüklerdi. Bir tane daha vardı. Diş çıkaramayıp ölmüş. Gel çık çık çık. Gel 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 gel. Gel gel enük enük gel çık çık çık. Yok, gelmiyor anaları. Gel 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 çık çık. Gel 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 gel. Korkuyorlar benden. Çünkü beni bilmiyorlar. Maşallah bunlar büyümüş ama ya. Bunlardan fena şey olur ha. Bunlardan, bunları bırakmaya niyetim var. Özellikle bunu bırakmaya niyetim var. Arkadaşlara verebilirim öbürlerini. İşte arkadaşlar e, evin son hali bu evin önü. Evin içini göstereceğim sizlere. Umarım ki gösterdiğim zaman hani pişman olmam. Yani abartılı bir yorum gelmez diye düşünüyorum inşallah. Videoyu kaldırmak zorunda kalmam. Şimdi şöyle göstereyim. Afuru, şeyi. Ay be. Şöyle bu ineklerin su içtiği şeydi. Afur gördüğünüz şekilde artık yıkıldı. Yıkılıyor yani. Biliyorsunuz ki buranın betonunu falan daha yeni atmıştık. Fazla bir süre olmamıştı atılalı.
Bu örümcek ağından zaten girileceği yok arkadaşlar burada. Hani bayağı bir süre oldu kullanılmayalı. Bayağı hem de biliyorsunuz ki. Öyle yani. Nereden baksanız ee, iki buçuk üç ay oldu. Üç aydır eve gelen yok. Zaten e, ben İstanbul'da olduğum süreç, yani bir, bir buçuk aylık bir süreçte eve gelen olmamış. Babam bile eve hiç gelmemişler. Genelde eve ben gelip giderim bir tek bu bizde. İşte eşyayı gelip getirmeye, elbise varsa onları makineye attırmaya getiririm. Başka türlü onlar hiç gelmemişler. Şimdi evi göstereceğim size ama videonun da başında dediğim gibi inşallah abartılı bir yorum gelmez. Çünkü gerçekten bakın videoya emek vermeye çalışıyorum, veriyorum da. Kolay değil bunu çekmesi. Ben bu videoyu da yani kalkıp birinin bir yorum yüzünden silmeyi istemiyorum. Biliyorsunuz ki ev eskiydi. Bakın örümcek ağlarına falan girileceği kalmamış hiçbir yere. Yani demek istediğim şu. Umarım pişman olmam. Bakın nereden geçiyor arkadaşlar. Buradan atlamak yerine küçücük yerden geçiyor. Aha işte şuncacık yerden geçiyor. Dediğim gibi inşallah pişman olmam. Hadi bakalım. Size normalde böyle bir şey yapmazdım. Bu halde hiçbir video çekmem katiyen ne olursa olsun ama hani derler ya, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye. Şimdi bu ev aynı o hesap olmuş. Biliyorsunuz ki ev eski. Gördüğünüz şekilde bu ağaçların yaprakları, her şey böyle dökülü. Normalde hatırlarsanız ki en sonki videomda bu bunu ben sermiştim cevizi. Buralar ne güzeldi yani. Derli topluydu. <coughs> Bura benim bıraktığım gibi duruyor. Biliyoruz bakın buralar zaten açık olduğu için arkadaşlar, yani dersiniz ki şimdi bu kadar şey nereden giriyor diye. Buralar böyle açık olduğu için rahat bir şekilde çöp, pislik her şey girebiliyor. Yani bunlar normal şeyler. İşte yani bura kışın kar oluyordu böyle. Kar yağdığı zaman buralar hep böyle kar doluyordu. Yani şu kapıyı açtığımız zaman tuvaletin kapısı açılıyordu. Buralar böyle hep kar oluyordu buralara. Buralar oluyordu. Buradan yağmur yağdığı zaman şuradaki bak delikleri bakarsanız görürsünüz. O deliklerden yağmur yağıyordu odaların içine. Size şimdi bu odayı göstermeyeceğim çünkü bu oda daha da beter oldu. Ben biraz odada inceleme yaptım az önce. Şimdi eve geliyoruz, sadece eşyayı alıp gidiyoruz diye. Yani ev battı arkadaşlar. Ev evlilikten çıktı. Bakın orada delik daha da büyümüş. <coughs> Yani ne uğraşmıştık bu evi yapmaya var ya. Çok çok acayip çaba sarf etmiştik.
Baya. Ha bak şu fotoğrafı göstereyim. Bunu e, ilk işte Zehra ile kaçtığımızdan bir ay sonra falan çekilmiştik. Bu babam, bu dedem, bu annemin vefat eden annesi, şu da annem. Ya her yer battı gördüğünüz şekilde. Yani tamam ev eski, ne kadar da olsa şimdi kimse durmadığı için evde. Ev çok böyle berbat duruyor. Şimdi videolarda hani az çok anlıyorum, kalk ben de olsam ben de derim ya siz bu evde nasıl yaşadınız diye. Ama biliyorsunuz ki az önce de dediğim gibi bakarsan bağ bakmazsan dağ olur diye. Yani yapılıyordu, böyle olmuyordu. Çok güzel oluyordu, temiz oluyordu ama işte artık duran yok. Yani bu evde tam on bir senemiz geçti. on bir sene durduk biz bu evde. Allah izin verirse yani bu seneyle on bir sene olacaktı. Tam on bir diyeceğim sen ona. Hiç uğraşmıyorum kafayı yormaya. Tam on bir sene arkadaşlar biz bu evde durduk. Bakın görürseniz zaten kerpiç ev. Ev toprak olduğu için bakın. Şu şekilde yıkılıyor artık yani. Elinle bu evi yıkabilirsiniz, öyle diyeyim ben size artık. Bakın buralarını falan hep yani biz yapmıştık. Yıkılmıştı. Burası balkonuydu zaten. Ay be. Yani bizim ev yaptırırken yani o sevincimiz buydu işte arkadaşlar. Bu aydı. Bakın bu toprak böyle yıkılıyor. Bura her seferinde yıkılıyordu. Ben burayı her seferinde örüyordum böyle. Normalde burası Zehra ile bizim odamızdı. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi çıkıyor. Çimentoydu, carttı, curttu, bunu tutturuyorduk. Çok eski bir ev olduğu için normal yani bunlar. Çok normal şeyler. İyi, hala ışıklar falan yanıyor yani. Ben eskiye belki bir şey olmuştur dedim ama yok. Işıklar hala sağlam. Ah, bunlar benim emektarlar, bastonlar biliyorsunuz. Vay be, lan. Burada geçti ömrüm ya. Burada büyüdü çocukluğumuz, burada geçti ya. Bütün çocukluğu burada geçirdik arkadaşlar. Ne diyelim, Rabbim herkese gönlüne göre versin. Yani arkadaşlar her şey çalışmak ve çabayla oluyor, emin olun. Yeter ki isteyin, her şeyin üstünden geliyorsunuz. Biz buraya geldiğimizde babam iflas ettiğinde bizim hiçbir şeyimiz yoktu. Biz buraya ilk geldiğimiz zaman elimizde avucumuzda para yoktu. Şimdi yaptırdığımız ev köyün dilinde. Her şey ay ay yavrum, yeter ki isteyin. Şu, bu da kilit. Bunu bilirseniz ev kilitleri normal. Eski ev kilidi yani.
Anahtarlığımız da şöyle. <clears throat> Ulan şu merdivenlerden nasıl inip çıkmışız var ya, harbi diyorum be. Merdivenler geldiğimizde böyle değildi. Bunu biz tekrardan yaptık. Ne emek sarf ettik be. Bakarsanız zaten direklerden anlarsınız demek istediğim eski. Bunlar şimdi bu evi koruyorlar. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum benim? Gel çık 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 çık. Gel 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 çık çık. Gel gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel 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 gel. Sen gel sen gel. Benden korkuyorlar şimdi, beni bilmiyorlar. Anaları da benden tripli. <laughs> Birini yakaladım. Gel lan buraya. Aha. En anam anam. Bir şey bir şey bir şey. Lan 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 ısırma ısırma ısırıyor ısırıyor. Elimi ısırıyorlar. Aslanlarım benim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hadi hadi. Siz gidin. Şimdi arkadaşlar dedemler bunların yavrularını falan veriyorlar. Biz bunları zaten aşağıya götüreceğiz. Ama daha zamanlı var. Bakın cevize. Ceviz bunlar. Bir göstereceğim. Şöyle. Ya. Acaba içi var mı yani? İçine bakalım. Cevizimiz var da cevizin içi var mı? İçine bakalım. Hmm. Hmm, içi de var. Vallahi yedim. <laughs> Daha yaş içi tam olmamış. Aşağı aklımızda yoktu. Buraları açtırmıştık normalde, bakın. Bu büyük tam burayaca geliyordu. Tam bura var ya, tam burayaca full büyüktü. Oradan. Ondan sonra köye geldiğimiz ara bükü buraya açmıştık. Burası son noktasıydı. Hem en sonunda da arabayla rahat dönebilelim diye burayı böyle açtırdık. Burayı da işte bu bağın sahibi açtırmıştı. O ara yani açtırdık. <clears throat> Vay be. Abi arkadaşlar insanın tuhafına gidiyor ya. Cidden. Bazen insanın zoruna gidiyor. Düşünseniz yani çocukluğumuz geçiyor evde. Hasan o evde büyüdü, İnci o evde büyüdü, ben o evde büyüdüm.
Geliyor ama. Aha geliyor. Aha geliyorum. Kaç. Kaç. Ya. İşte. Şimdi ne hayvan var yaşayan, ne tavuk, ne cücük. Hiçbir şey olmadığı için, biz de olmadığımız için evin halini gördünüz. Afurun halini. Yalnızlığa terk edildi artık o ev. Tek başına. Şarjım bitiyormuş. İyi, iyi. Elektrik sıkıntımız var bir de. Allah izin verirse bir de ondan kurtulacak. Neyse şimdi aşağı gideceğiz arkadaşlar. Bir de aşağı giderken sağda solda video çekerim öcük size. Bu videomuzu da böyle sonlandırırız. Maziler geldi aklıma derim buna da. Ne diyeceksiniz ki hani öyle çok bir zamanla geçmemiş. Neye üzülüyorsun hani, biraz abartı. Belki size biraz abartı gelebilir ama benim bir tuhafıma gidiyor. <laughs> Çünkü şimdi mesela aşağıdan arkadaşlarımla falan konuştuğum zaman ha dedim mi gelemiyorum köye. Arada üç buçuk kilometre var. Burada öyle değildi. Burada da on dakika mı alıyor almıyordu arkadaşlarımın yanına gitmek. Mecbur araba veya motorla çıkmak zorundayım. Ve motor olmadığı için araba da bayağıdır orada. Mesela şu, dün arabayı getirdiler. Bugün araba tekrardan gidecek. Kalifer borularını yanlış takmışlar arabanın. Bakacağız neler olacak. Siz de bizlerle birlikte bu güzel serüveni yaşadınız. Bu güzel evde. Eski ev dediğim, çoğunun beğenmediği, kötü kötü yorumlar yaptığı. İşte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse tamam aşağıda çok güzel, çok büyük, bayağı bir büyük bir evimiz var. Ama bana sorarsanız belki inanmazsınız, size yemini billah ediyorum. Bu evimin yerini tutmaz ya. Bu ev çok başkaydı. Bu ev çok başkaydı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün fazla bir video çekmedim. Neden çekmedim bugün? Burada e, biliyorsunuz ki elektrik sorunumuz olduğu için şimdi jeneratörde az benzin vardı. Onu telefonumu şarj ettim. E, hatta şu anda şarjım yüzde on on beş arası videoyu yüklemeye çalışacağım. İnşallah yükleyebilirim. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi köydeki evin videosunu çektim. Şu anda eve geldim. Babam gibi taşıya gittiler. Bayağı oldu yani geleli. Yeni gelmedim abi. <laughs> Bunu da diyeyim yani de yanlış anlaşılmasın. Şu anda ineklerin filan yemini suyunu verdim. E, odun kestik Zehra'yla. Odunu yukarıya çektik. Malları rahatlaştırdık. Aşağıda yapılacak işlerimizi yaptık. Şimdi bir bamyanın toplanacağı kaldı. Şimdi bugün sadece ne yaptığımı biliyorsunuz zaten. Köydeki evin videosunu çektim. Yani e, demek istediğim o videoda hatırlarsanız başında. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. İşte o ev e, yani Nasıl olduğunu görmenizi, görmenizi istedim. Şimdi bu evle o evin arasındaki farkı. Ne bileyim, burası bana sıkıcı geliyor. Kimse yok. Sadece biz. Ha güzel. Hoş, sessiz, sakin. Mesela böyle bak kahve alıp çıkıyorum. Hoş oluyor yani, burası güzel. Burayı seviyoruz ama yukarının tadını vermiyor. Çünkü kimse yok burada. Değil mi Zehra?
Video mu çekeyim?
Hı hı. Kapanış videosu çekeceğim.
Çektim bir de video.
Ha, yukarı evde çektim de.
Ha.
İşte dediğim gibi e, bura pek tat vermiyor. Sıkıcı. Zehra olmasa hiç durulacağı yok burada. O sanıyorum burada da. Ya elektrik olsa Zehra'yı da unuturuz da işte elektrik. <laughs> Şaka yapıyorum gülüm. Elektrik olmadığı için de bayağı zorluk çekiyoruz. Yoksa hani e, videoları canlı yayın falan açmayı düşünüyorum. E, videolar böyle daha güzel, daha uzun tutmaya çalışıyorum ama yapacak bir şey yok. Elden gelen imkanlarla anca bu kadar oluyor. Allah izin verirse de şu elektrik sorunumuz var, onu halledelim. Ondan sonra bayağı bir rahatlayacağız diye düşünüyorum. Bakalım, dediğim gibi yukarı evin e, şu anda son halini görün diye ben çektim o videoyu. Şimdi bir de bu hafta içinde yukarı evi full boşaltacağız. Artık köyle irtibatı full keseceğiz. O zaman da videolar çekeceğim tabii ki size. Öyle yapacak bir şey yok. Burada böyle bir hayat. Ne bileyim, evden bak evimizin olmasına hani hepimiz çok mutluyuz, çok seviniyoruz. Dediğim gibi elektrik olsa aslında. Aa canım, Hasan'ın öğretmenliğe gidiyor. Neyse. Dediğim gibi elektrik olsa hiç zorluk yok. Çok hoş, çok güzel bir yer ama elektrikten yana sorunumuz var.
Kim geliyor bak bak babacığım.
Evet.
Alo Timli Mehmet teyze.
Kapanış videosu Memo ve Zehra ile yapacağız. Şöyle yapalım. Baba.
Bak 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 bak. Buralar kazanın.
<laughs> Oo, koca kişi.
Ha? Bak bak Memo. Ana ne yora?
Şellekli ağzı öyle tükürüyor. Acıktın mı oğlum?
Hadi bir
Şşş. Dur bir güldüreyim. Acıktın mı paşa? Mama yiyecek misin sen? Mama yiyecek mi? Zehra'ya değil mi? Mama yapacak mı sana Zehra? Mama yapacak mı sana Zehra? Hı, hı. Mama yapsın mı sana Zehra? Acıktın mı sen? Sen acıktın mı? Mama yapacak mı Zehra sana?
Kazak ben. Alo.
Yok. Ay maşallah.
Kazık varmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte güzel videonun daha sonuna geldik.
Alo.
Umarım videomuzu izledikten sonra e, bol bol beğeni ve yorum atmayı unutmazsınız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.